Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün herkesin çok istediği şeylerden birini yapacağız. V I P on dört olacağız. Ben de uzun zamandır bu oyunu oynuyorum ve V I P'mi on dörde yeni getirdim arkadaşlar. Bu herkes için çok önemli. Daha hızlı komutan fullememizi sağlıyor ve oyundaki etkinliğimizi, aktivitemizi daha hızlandırıyor. Hemen sizi fazla bekletmeden V I P'mizi on dörde taşıyalım. Ben de sabırsızlanıyorum. Cevherim yak-, hemen hemen tam tamına V I P'ye geliyor arkadaşlar. Bugün cevher harcama da var. Biliyorsunuz. Hemen V I P'mi on dörde taşıyayım. Sizinle birlikte. Hadi bakalım. Hediyelerimize geldi. Bakalım kurtarıyor mu? bin yüz daha almamız gerekiyor. Pardon. Ve V I P on dört. Hepinizin tez zamanda bu seviyeye gelmesini temenni ediyorum. üç heykelimizi alalım. V I P on beşe iki yüz elli bin istiyormuş. Şimdi sıradaki hedef Ramses arkadaşlar. Ramses için heykelimi kastım. Ve Ramses gelene kadar, e, cevherim kırk beş çevirmeye kadar birikeceğini tahmin ediyorum. E, birikmese de yani sadece çıkartsam bile yetiyor zaten bana. Sıradaki hedef Ramses'i fullemek. Onun için de video çekeceğim. Hepiniz sağlıcakla kalın.